Sıradan bir motorcunun kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Soğuk bir sonbahar gününde önümüzde güzel bir yakışıklı bir motor duruyor. Videoya başlamadan önce hemen size çok teşekkür etmek istiyorum. Neredeyse üç yüz yirmi abone olmuşuz. Takip eden herkese çok teşekkür ederim. Ve Instagram kanalımızı da aşağı bırakayım. Eğer takip etmeyen arkadaşlar varsa takip edebilirsiniz. Hemen Instagram kanalını da bırakı-, şey, Instagram hesabını da bırakıyorum. YouTube kanalını da takip ederseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar bugünkü motorumuz M T yirmi beş. Ama sıfır M T yirmi beş değil, iki bin on beş model M T yirmi beş. Çünkü zaten M T yirmi beşin en güzel incelemesini rahmetli Barkın abi çekmişti. Bize düşmez onun incelemesini çekmek. Fakat bugün size ikinci el iki bin on beş model bir M T yirmi beş ve hasar kayıtlı bir motor alınır mı, alınmaz mı, nelerdir özellikleri, onlardan biraz bahsedeceğim. Motorumuzun şöyle etrafından bir dolanalım. Motorumuz tamamen fabrika çıkışı bir motor. Hasar kaydı var fakat orijinaliyle değiştirilmiş her şeyi. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar öncelikle motorun teknik özelliklerinden bahsedeyim. Biraz motorun kendisinden bahsedeyim. Şimdi motor otuz üç beygir civarı bir motor. Biliyorsunuz R yirmi beşin ikiz kardeşi, çift silindir iki yüz elli cc enjeksiyonlu, işte altı vites su soğutmalı bir motor. R yirmi beş ile arasındaki farklar neler diyecekseniz, arasında motor bloğu olarak bir fark yok. Ama M T yirmi beş grenajları daha hafif olduğu için, motor daha hafif olduğu için biraz daha fazla tork verebiliyor size. Yani tok-, tork hissiyatını yaşatabiliyor, öyle söyleyeyim. Ondan sonra R yirmi beşe göre grenajları daha az olduğu için parça fiyatları daha ucuz. Piyasası R yirmi beşten biraz daha uygun. Ve R yirmi beş ile kıyaslandığında son hız olarak R yirmi beşten biraz daha düşük kalıyor grenajlar yüzünden. Fakat oturuş pozisyonu olarak bence R yirmi beşten daha rahat bir motor. Bunlardan bir kısaca bahsettik. Şimdi arkadaşlar motorumuz gördüğünüz gibi iki bin on beş model. Hani gittik almaya, bunu alır mıyız almaz mıyız? Şöyle bir bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz grenajlarına falanla filanla, herhangi bir çiziğimiz bir şeyimiz yok. Hani ben bunu ikinci el bir motor alıyor gibi düşünüyorum şu an. Hani muhtelif yerlerde birkaç küçük çizik falan filan bir şeyler olabilir. Şöyle küçük Ama motor genel olarak güzel ve şu an fiyatları seksen seksen beş bin bandında bu dediğim modelin, hani hasar kayıtlı dediğim gibi. Arkada bir yüz ellilik lastiğimiz var. Önde yanlış değilsem yüz yirmilik bir lastiğimiz var. Ve motorumuz virajlara çok güzel yatıyor. Lastiğimiz de Michelin Pilot Power ney bir şeyler işte. Motorumuz virajlara çok güzel yatıyor arkadaşlar. Ben sürdüm. altı yedi bin devirden sonra çok güzel kopuyor. Motor gidiyor. Gerçekten gidişini de beğendim. Hani önceden bir Duke iki yüz sürme tecrübem olmuştu. Ama yani dağlar kadar fark var. Ve altı yedi bin devirden sonra işte o çift silindirin verdiği kuvvetle böyle ataletle kendini atıp duruyor bu motor. Bayağı güzel, bayağı torklu makina. Şimdi arkadaşlar bir motorumuzun böyle bir üstüne oturayım. Ben boyum bir seksen bir, bir seksen iki mi ne kısalmamışsam. Yani şöyle ayağımı şöyle çekeyim arkadaşlar. Hani seleden de şöyle biraz depodan uzaklaştım. Şöyle çok rahat oturabiliyorum ve depomuz da yüksek. Gayet rahat yani. Böyle dizimizle depoyu çok rahat kavruyoruz. Tam dizimizin üstüne geliyor. Şimdi bir motoru açalım. Şöyle bir motoru açtım kontağını. Hemen size göstergeden bahsedeyim. Gösterge bizi selamladı. Şimdi arkadaşlar şu üstte devir ışığı var. Şurada devir saatimiz var. Şurada normal saat var. Altındaki hararet, üstündeki benzin göstergemiz. Şu üstte vites göstergemiz var. Şurada kilometre yazıyor. Fakat bunu buradan değiştirebiliyoruz. Trip bir, trip iki. Ondan sonra işte yakıt tüketimi, ortalama yakıt tüketimimiz falan var. beş nokta iki litre. Ve yine trip'e geldik. Böyle de toplam kilometremizi gösteriyor. kırk iki bin kilometre bir motor. Şuradan uzun kısa farımız var. Onu açabiliyoruz. Ondan sonra şurada bir selektör tuşumuz var. Şöyle göstereyim. Şurada bir selektör tuşumuz var. Çok güzel özellikler. Çok beğendiğim özellikler. Şöyle burada da kill switch'imiz var arkadaşlar. Gösterge olarak yok yok. Göstergesi çok güzel. Motorun duruşu da çok güzel. Uzun yola gidilir mi? Uzun yola çok rahat gidilebilecek bir motor benim gözümde yani. Konforunu çok beğendim. Hani işte yüz yirmi beşliğe göre falan aşırı derecede daha güçlü bir motor. Çok sevdim bu motoru. Şimdi arkadaşlar hazır egzozumuz da stok. Şöyle bir sesini dinletelim size. Şöyle bir geleyim.
Gördüğünüz gibi ses bence stok sesi bile gayet tatlı. Gayet güzel gür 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 böyle çıkartıyor sesi. Hoş, ben beğendim. Frenlerimiz yine güzel. Hani ben bu motoru kullanılmış bir motor olarak yorumluyorum arkadaşlar. Zaten videomuzun başlığı da iki bin on beş model M T yirmi beş alınır mı? Veyahut eski kasa M T yirmi beş alınır mı? Yani bu şekilde bir şey olacak. Arkadaşlar bu motorları alırken dikkat etmeniz gereken olay, bir tek kroniği var benim bildiğim, yağ pompası, o da bazı modellerde olabiliyor. Ona bakmanız lazım. Artı olarak M T yirmi beşlerde bir ara şase kırma diye bir şey vardı. Şase kırma olayına da bir bakın. Şasesine çok dikkat edin. Çünkü bu motorun kullanıcıları hırçın kullanıcılar, teker yapabileceğiniz bir motor. Rahat teker yapabiliyorsunuz. Rahatlıkla zorlayabiliyorsunuz ve çok iyi hızlanan bir motor. O yüzden hani bu motoru alırken iyi bir ekspere götürün. Motor kısmına, motor bloğuna, şasesine çok düzgün baktırmanız lazım. Yoksa yani motor başınıza kalabilir. Parça fiyatları kendi rakiplerine göre ortalama ve parçaları kendi rakiplerine göre çok daha yaygın bulunabiliyor. Yani M T yirmi beşin mesela rakibi nedir? İşte C B R beş yüz F var veya C B iki yüz elli R var. Mesela bunların ikisi de parçası zor bulunan motorlar veya Kawasaki Z üç yüz var. İşte Z iki yüz elli S L var gibi gibi motorlar bunun rakibi olabilir Naked sınıfında. Ve son olarak yakıt tüketimine gelelim arkadaşlar. Yakıt tüketimi yanlışım yoksa orada beş nokta yedi litre yazıyordu. Bayağı bu motoru devirli kullanan bir arkadaşımızın motoru bu. Hani bayağı devirli kullanıyor, bağırtıyor falan filan. Ona rağmen beş nokta yedi litre güzel bir veri. Ben şahsen aldım, biraz turladım. Ben dört, dört buçuğa kadar falan indirdim bir ara. Hani, e, hani dört, dört buçuğa kadar indirdim dediysem yani üç bin devirde gitmeyeyim. Yine beş bin, altı bin devirde gittim. Motoru sıkmadım ama. Yani ortalama yakan bir motor, fazla yakmıyor. Parçası bolca var. Fiyatı nispeten rakiplerine göre biraz daha pahalı olsa da bindiğinizde, sürdüğünüzde anlıyorsunuz fiyatının neden pahalı olduğunu. Tasarımı güzel, oturuşu rahat. Arkada zaten yolcu selesi böyle geniş geniş bir yolcu selesi var. Bu da yani şehir içinde çok güzel seyahat edebilirsiniz. İşte zaten benim gibi genç arkadaşlar alacağı için illa böyle bir yengemiz olur, onunla gezersiniz falan, yani ona olur. Süper sportlar gibi seleleri küçük değil. Uçmalık, kaçmalık, işte apaçilik işlerine falan da gelen bir motor. Ön fren, arka fren benim için yeterliydi. Ben gayet beğendim. İsteyen çelik, e, fren hortumu falan takabilir. Tabii öyle freni daha da güçlendirirsiniz. Genel olarak konforu, özellikle titreşimi yok denecek kadar az. Çok üst devirlerde çok hafif bir titreşim geliyor motordan. O da yani normal olarak gelir. Ki dört silindir arabalarda bile gelen bir titreşim var sonuç olarak.
Bu çift silindir ve boxer dediğimiz bir piston yukarı çıkarken bir piston aşağı iniyor. O yüzden birbirinin titreşimini absorbe ediyorlar. Ve gayet de güzel, size konforlu bir sürüş sağlıyor arkadaşlar. Videonun sonunda videoyu toparlamak gerekirse, yani bir seksen bir seksen bir boyundaki bir insan için uygun bir motor. Uzun yola gidilebilecek bir motor. Şehir içinde güzel aralardan geçecek, manevra yapılabilecek bir motor. Fiyatı nispeten rakiplerine göre pahalı ama rakiplerine göre çok daha kaliteli bir motor. Viraj konusunda, düzlük konusunda gayet iddialı bir motor. iki bin on beş model bir M T yirmi beş almayı planlıyorsanız fiyat konusunu hani siz bilirsiniz. Yani belki yüz elli bin liranız vardır. iki bin on beş M T yirmi beş hoşunuza gitmiştir. İşte yüz bin liraya bir tane alayım demişsinizdir. Alabilirsiniz veyahut da doksan bin liraya veyahut da seksen bin liraya, yani fiyat biraz size kalmış. Fakat motor üstünden yedi sene geçmesine rağmen, hatta sekiz olacak, gayet rahat, gayet kullanışlı ve gayet yakışıklı bir motor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size buradan da. Alınır mı? Bence kesinlikle alınır. Siz de kendi görüşlerinizi, yorumlarınızı belirtirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı. Bir dahaki videomuzda yine bir inceleme videosu olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.